Evet Deniz Hanım. Neresiydi burası? Bolu.
Bolu, Kıbrıscık, Köroğlu Dağları.
Köroğlu Dağları. Gördüğünüz Köroğlu Dağları'nı aşağıdan başladıydı.
Bolu Bey'in Köroğlu Dağı.
Evet, duydunuz. Şu gördüğünüz zirveye kadar çıkıyor. Hedef orası.
Tabii onu da çekmiyorlar. Tabii tabii.
Bu kadar yüksek tepelere insan gidiyor.
Aslında en çok buralarda lazım yani.
Bayağı zorlu bir yürüyüş oldu. Tırmanış oldu.
Geliyor buraya. Kaybolsa bir şey olsa.
İşte kaybolmaları lazım aslında en çok buralara lazım.
Biraz yorulduk ama inşallah zirveye varacağız.
Sanırım Bektaş Hoca'yı kaybettik. Yolumuza onsuz devam edeceğiz.
Şu da yüze benziyor. Bolu Bey'in yüzüne benziyor. Dursun zirveye baksana. Çene, burun, göz.
Bektaş Hoca on saniye kadar çıkmazsan gidiyoruz.
Ay. Evet.
Evet. Zirveye az kaldı diyorsunuz.
Evet.
Maşallah, evet. Şu anda tırmanışa devam ediyor. Kendi rekorunu kıracak şu anda.
Üç kaybetti.
Takipte kalın. Size zirvelerin en iyilerini çekip gönderecek Deniz Hanım. Bir de zirveye çıktığımız zirveden yukarıdan aşağıya çekilecek.
Grubun yarısı o taraftan çıkıyor, yarısı bu taraftan çıkıyor.
Grup arkadaşlar da işte burada, her taraf, herkes bir tarafta. Kimileri de aşağıda kaldı. Onlar da yavaş yavaş geliyorlar.
Yalnız siyah giymeyeceksin daha çıkacağın zaman.
Hiç gözükmüyor.
Tabii. Nokta gibi gözüküyor.